Selam loverler, nasılsınız, umarım iyisinizdir. Habere geçmeden önce abone olmayı unutmayın, ayrıca bildirim zilini de açın ki böyle haberler gelince haberdar olun. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Bir sözle tüm ve görevler yapıldıysa, hadi başlayalım. K-pop dünyasında Black Ocean diye bir şey var. Şimdi Black Ocean ne diyeceksiniz? Black Ocean sözünün anlamı yani K-pop grupları sırayla sahneye geliyorlar, sevmediğiniz grup geliyorsa herkes lightsticklerini söndürüyor. Size normal bir şey gibi gelecek ama bir düşünün, sizden önceki grubu herkes destekliyor, siz sahneye çıkıyorsunuz, lightstickler kapanıyor. Çok üzücü bir şey bu olay, birçok grupların başına gelmiş. Girls' Generation diye bu grubun başına gelmiş. Kızlar bir röportajda öyle kötü anlatıyordular ki içim acıdı resmen bakınca. Bu diğer grupların da başına gelmiş, yani tüm K-pop gruplarının büyük düşmanı Black Ocean. Neyse, video bu kadar da abone olmayı, bildirim zilini açmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın loverler.